Evet, müşteri aranıyor. En temizden müşteri aranıyor. üç sıfır puanım var. Aa, dur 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 dur. Iy, sıfır dokuz ne lan, git. Araba bindirmeyi bırak. Önümden önünüzden bile geçmem. Herkese selam, öncelikle bugün sizlerle Roblox'ta Taxi Boss oynuyoruz. Bu oyunda taksi olacağız. İsminden de anlaşılıyor bence. Şimdi burada araba seçtiriyor bize. Şimdi burada bir tane Ford var. Burada Peugeot var. Burada da S iki bin mi? Corvette alabilir. S iki bin mi? Tamam, tabii ki de S iki bini seçeceğim yani. Hadi sürmeye başlayalım diyor. Başlamak için arabanı spawn et diyor. Yani çağır diyor. Çağıralım bakalım. Arabamızı burada çağıralım. Aa, geldi. Yalnız arabaya bak lan, biz bunu ne zaman alırız? Buna konuşabiliyoruz, buraya bakalım. Sen ne lazım diyor ama önce bir tamam, şimdi oldu.
Ben Türk milliyetçisiyim.
Nasıl araba kullanmaya başlayabilirim? Nasıl para kazanırım? Hoşça kal. Hoşça kal. Tamam, şaka yaptım. Nasıl araba kullanmaya başlayabilirim? Bunu zaten biliyoruz. Tamam, öbürüne bakalım. Nasıl para kazanırım? Okuyamıyorum. Çekil şuradan. Çekil. Tamam, anladım. Yani şey diyor. Şey diyor işte. Müşterilere falan bırak. Oğlum bu ne lan? Bu arabaya taksilik mi yapıyor? Çarptı bir de ya. Müşteri taşıyarak paramızı kasacağız işte. Binelim arabamıza. Oo, çalıştı. Shift'e drift atabiliyormuşuz. Bakın deneyelim. Şöyle şuradan bir dönelim. İyi, güzel, beğendim. Space'te ne yapıyoruz? Space el freni galiba. Yo. Hiç anlamadım ama bir şey yarıyordur işte. G'de dörtlüymüş, yakalım. Aynen, dörtlerimiz yanıyor. H'de korna muhtemelen. Aynen. Lan oğlum önüne baksana. Önüne bakmıyorlar, çıldırtıyorlar. Lan ben neredeyim? Oğlum ben yokum lan. Q basıyoruz. Sol sinyal. Oğlum X'te yanıyor. Hani sol sinyaldi bu, niye X'te yanıyor? Neyse. E'ye basıyoruz, sağ sinyal. Q'ya basıyoruz, dörtlü yanıyor. Şimdi görev vermişti bu Harıl. Diyor ki müşteri teslim ederek taksi boss'ta para kazanan üç müşteri teslim et. Edelim. Aha bak müşteri. Merhaba. Alalım bakalım bunu arabamıza. Daha büyük taksiye ihtiyacımız var. Bu çok mu küçük? Bir dakika bak, bu çok mu küçük? Ha aslında küçük, baksana. İki kişilik yani. Neyse, adamlara kızdık boşuna. Aa burada tek var. Tam bunu alabiliriz. Bu da daha küçük isterse var ya. Aldık, tamam aldık. Taksiye binmek için güzel bir gün. Oğlum keyfine mi biniyor? Lojistik bölge lütfen. Orasını neresi abi, tarif et ya. Aa, ok falan yok mu? Aa tamam oradaymış, korktum bir an, nasıl götüreceğim diyordum. Varış yeri, yarış yeri olarak okudum bir an ama sıkıntı yok. Aa, iki yüz dolar kazandık, çok iyi. Köprü manzara noktasını keşfettik, güzel. Lan bu kim? Biz de yarışıyor. Bir dakika. Lan lan. Oğlum geçer miyiz? Geçtik. Aa, ay tamam ben kazandım. Ay kaza yaptık. Ama ben kazandım yani, o çizgiyi ben geçtim. Pardon müşteri bey, umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Ha orası, geldik. Dönelim şöyle. Şöyle bir drift. Ay atamadık ya. Araba gitmiyor. Ha tamam gidiyor. Geldik. Şurada duralım bakalım. Hiç yoksa park et. İşimi mi öğretiyorsun lan bana? dört yüz kırk yedi dolar verdi. Tamam güzel. İyi iş, iki daha. iki daha. Ne? Türkçemi unuttum. İki iş, iki tane daha müşteri teslim et diyor. Şöyle müşteri arayalım bakalım. Aa şurada var. Aa burada da var. Hangisini alsam? iki sıfır bir dokuz. Bay bay, sen baş taksiye binersin. Buyurun at. Ne oluyor lan? Buyurun bak, taksimim çok güzeldir. S iki bin. Yalnız sen benden niye bu kadar büyüksün? Lan bu boy farkı ne? Ben mi çok küçüğüm, bu mu çok büyük? Tamam atla hadi, alıyorum seni. üç yüz seksen metremiz var. Oo çok hızlı gidiyoruz. Metre bayağı hızlı bir şekilde düşüyor. Şu an drift atacağım şimdi.
Çok iyiydi. Nereye gidiyor anlamadım. Otoparka mı gidiyor? Geldik. Biraz hızlıyız ya. Şu yeşil kutuya işte yer diyor. Tamam sakin olun. iki yüz elli dolar verdi. Teşekkür etti. Tamam ben de teşekkür ederim. Para kazandık. Aa üç buçuk. Bekle alacağım seni ama önce bir şey yapmam lazım. beş sıfır bak beş sıfır iki almamışım. Gel sen atla reis. No thank you car. Arabama kötü diyor. Ben de başkasını alırım lan. Buyurun buyurun size alayım. Bu da taksimi beğenmedi. Oğlum neyini beğenmiyorsunuz? Mis gibi araba. Ha taksiyi değil, rankı beğenmemiş. Benim şu an iki nokta iki rankım varmış. Plakada yazıyor. Tamam o zaman bunu alabilirim. Buyurun atla. Bunlar daha büyük taksi istiyor. Yeter be. Ne taksi beğenmez insanlarsınız. iki üç tek puanlık şey oluyor ha. Hadi atla bak. Bir sıfır nokta bir puandan bir şey olmaz. Bu arabaya oturmam diyor. Ay ne olur otur. bir yedilik var. Tamam bu sonunu alabilirim bence. Ay pardon çarptım beyefendi, kusura bakmayın. A bir sekiz görüşürüz. Buradan gidiyoruz.
Yolla, bir taksi yolla.
O havalimanına bak lan, müşteri ay geçtik geldik diyor, fark ettim. Şöyle ve son bir tane müşteri teslim etmemiz lazım. Onu da şöyle edelim bakalım. Ve güzel. Bu da teşekkür etti ve üç yüz dolar kazandık ve bu ne? Bu elle gö- burayı gösteriyor bakalım. Şirket kuracağız, güzel. İnşa et diyelim. Şirketimiz kuruluyor, çok iyi. İki yeni araba açıldı diyor, çok güzel. Hadi gidelim diyelim. Aa iş falan kiralayabiliyoruz artık, güzel. Işınlanalım şuraya. Bu bizim çalışanımız oldu herhalde. Hoş geldin patron diyor. Ofise hoş geldin diyor. <laughs> Hoşça kal. Yok öyle canım. Gün nasıl gidiyor? Halini hatırını soralım. Çok iyi hissediyorum diyor. Kahve, kahve istemiyorum. Harika bir iş yapıyorsun diyelim. Az daha verimli çalışsın. Bana kahve yapar mısın diyelim. Kahve isteyeceğim, vazgeçtim. Şimdiye kadar ki en iyi kahve yapıyorsun diyelim. Rica ederim, sonra görüşürüz. Ama biz kahve falan içmedik. Nasıl bir şey? Böyle bir dükkanımız oldu. Taksi durağımız pardon. Bir nasıl açacağım? Hop. Tamam işte bu. Şöyle bakalım. Şunu çağıralım bakalım arabamızı. Atlayalım. Bir dakika. Ne? Aha nereye geldik lan? Daha iyi müşteri almak için daha iyi derece sahibi yeni bir araba satın alalım diyor. Alalım. Ve yani iki tane arabanın kilidi açılmış zaten, onları gösteriyor bize. Ama niye yüklenmedi bunlar? Ha yüklendi, tamam. Bu ne lan? Lan bak eski bine böyle küçük diyorlar. Buna var ya ne demezler. Bu arabayı söverler yani, o kadar diyorum. Tamam bunu alalım. Bak bu güzel sedan, geniş bir araba. dört kişilik hem de. Aldık güzel. Şimdi modifiye edelim. Boya sarı olsun tabii. Taksinin rengini sarıdan niye değiştirelim? Spoiler ekleyelim. Spoiler güzel olabilir. Bakalım. Oo bak güzelmiş. Abi böyle bir şey var. Böyle de var. Yok ben bunu istiyorum. Aa işimiz var. İşimize araba atacağız şimdi. Al eski bini sen kullan bakalım. Ama çarpma bak, o benim ilk göz bebeğim. Patron oğlu ofisini yükselterek taksi imparatorluğunu büyüt. Tamam şimdi geldik buraya. Taksimizi çağıralım. Eski bini verdik şeyi, sürücümüze. Bu da bizim yeni arabamız. Daha geniş, daha ferah. Yarış yapacağımız zaman eski bini alacağız. Taksilik yapacağımız zaman bunu alacağız. Şöyle geri geri gidelim, bak müşteriler var. Ve puanımız üç sıfır oldu. Artık daha güzel müşteriler alabileceğiz. Sizin puanınız çok düşük. Ben size almam yani. Gidin başka taksiye binin. Hadi bay bay. Şurada birini gördüm. Senin puanın kaç? beş sıfır. Lan bu da çok yüksek. Bu bizi kabul etmez. bir dört bir sekiz. Ya yok mu hiç üçlük bir şey ya? Selam. Ya bunlar da çok düşük ya. iki üstü olsun alacağım birini. Biraz müşteri kayırıyoruz ama kusura bakmayın yani. Para lazım. bir dokuz tamam gel artık bir dokuz alayım. Hadi atla Dallas. Dallas'mış adı. Hadi gidelim diyor. Sen demesen bekleyeceğim ben zaten böyle. Coconut Park'a gitmek istiyormuş. Orası neresi? Tarif et kral. Ha şurası gör. bir nokta iki kilometre mi? Ya benim bir işim çıktı da. Hadi sen in buradan, yoluna devam et. Ay pardon, yanlışlıkla çarptım ya. Şöyle bir driftimizi koyalım. Tamam çok güzel. Az kaldı, yetiştireceğim sizi. Gerçi aceleniz yok ama. Şöyle yavaşça dönelim bakalım. Aa köprüden geçeceğiz galiba. Aynen başka türlü. Yok denizden gideceğiz. Yalnız ben galiba çok yanlış yola geldim. Ee, galiba çok yanlış bir yöne geldik çünkü gidemiyorum. Ha köprüye şuradan çıkıyoruz galiba. Bir dakika dur bakalım, arabayı sürtmeyelim. Ay sürttük ya, neyse. Şu an araba gitmiyor. Hızımızı alalım şöyle. Pardon müşteri bey, sizi de bekletiyorum ama yapacak bir şey yok yani. Hop çıkıyoruz hadi.
Ulan bisiklet mi sürüyoruz, araba mı sürüyoruz belli değil. Ya yine tıkandı. Çıktım tamam. Çarptık ama sıkıntı yok, çıktık en azından. Dönebilirsem şöyle bir dö- döndüm tamam. Şimdi böyle devam ediyoruz. Köprüden geçelim bakalım. Lan ne oluyor? Yanlışlıkla tıkladım. Lan bu ne diye bakayım derken yanlışlıkla tıkladım ben. Ya müşteri müşteri gitti. Neyse yenisini buluruz ya. Evet müşteri aranıyor. En temizden müşteri aranıyor. üç sıfır puanım var. Aha dur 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 dur. Iy, sıfır dokuz ne lan, git. Araba bindirmeyi bırak. Önümden önünüzden bile geçmem. üç sıfır tam bizim puan. Gel gel gelin gelin, iki kişi hem de. Aldık. Dükkan sahibi diyor. Tamam. Merhaba diyor. Merhaba. Sunset Grove'e gitmek isterim lütfen. Tamam. Şuradan dönüyoruz. Lan bir dakika. Ben öyle rastgele gidiyorum da haritada gösteriyormuş sana şu beyaz şeyle. Sıkıntı yok. Öğreneceğiz yavaş yavaş. Oh dümdüz yol. Dümdüz yolu şöyle basalım gidelim. Yeni böyle keşfettik ve yüz dolar daha kazandık. Çok güzel. Ne oluyor? Ay kaza yaptık ya, pardon. Umarım müşteriler iyidir. Buradan döneceğiz şöyle, tamam. Şöyle farlarımızı yakalım. Şu an çok lazım zaten. Şöyle dönüyoruz. Az ileriden sağa döneceğiz. Şöyle gelip şöyle bir drift atarsak tamam, çok iyi. Ve geldik sayılır, çok az kaldı. Şöyle dönelim trafik kurallarına uyarak. Geldik. Şurayı park edeceğiz. Geldik diyor. Farkındayım. Şöyle duralım. Bir mahalle daha keşfettik ve beş yüz dolar daha kazandık. bin dört yüz dolar verdi. Bu ne lan? Araba alırdın o fiyata. Tamam. Şimdi şirketimize bir gideceğim. Şuradan yeni bir sürücü almak istiyorum ve ofisinizi yükseltin diyor. Onu nasıl yapacağız? Aa, görevleri tamamlamamız lazımmış ama. Aynen, şunu tamamlayınca muhtemelen ofisimizin leveli artacak. Tamam, bir müşteri daha teslim etmemiz lazımmış. Hemen bir müşteri bulalım. Bu arada güzel. Lan ne yapıyorsun? Sen nasıl taksicisin? Gel seni işe alayım benim şeyde, taksicide. bir sekiz bir iki. Hadi lan bu sefer düşük puanlı birini alacağım. İçimden geldi. Atla bakalım, nasılsın? İyiyim. Yalnız çok yakınmış bu da, keşke almasaydım. Sanayi bölgesine gitmek istiyormuş. Tamam gidelim şöyle. Şöyle bak bak. Hop drift attım. Bunlar hep özel şov yani, bunun parasını ayrıyetten alacağım. Geldik şöyle. Ay dönemedik böyle. Park et, ettik, tamam güzel. yüz yetmiş dolar. Yani bilseydim bu kadar kısa mesafede geleceğini almazdım. iki dokuz çok iyi. Bizde yüz sıfır puanımız var zaten. Şöyle İki kişiler bir de, atlayın bakalım. İnşaatçıymış bu da, merhaba diyor. Yalnız niye bu kadar sinirlisin? Döv, beni mi döveceksin? Beni lojistik bölgesine götürebilir misin lütfen diyor. Götürelim. Buradan dönüyormuşuz. Dönelim bakalım. Basalım gaza, uçalım böyle. Az yerden döneceğiz, unutmayalım onu. Lan ne yapıyorsun? Ters şeritten girmiş. Eşek herif, kaza yapıyorduk az kalsın. Ofiste bir şey gelmiş, bu ne? Aa, görevi bitirdik ve yükseltebiliyoruz artık, çok güzel. Gel, ay pardon pardon beyefendi, bir şeye bakıyordum da. Geri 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 geri. Tamamdır. Şimdi ofise gitmek istiyorum. Yükseltelim şöyle ofisimizi. Evet level atlıyoruz, çok güzel. Ve yedi bin üç yüz paramız olmuş, çok iyi lan. dört yan arabanın kilidini açtık da oğlum lan niye bir şey gideyim arabaları lan? Biz taksiciyiz lan. Bakalım görevimiz e, yüz kilometreden altmış iki şeye ulaş diyor. Hmm, ulaşabilecek miyiz biz bu arabayla? Ve müşteri teslim et diyor. beş tane müşteri teslim edeceğiz. Bak bizim işçi şu an çalışıyor ya bu S iki binde. Dakikada yüz sekiz dolar getiriyormuş, çok iyi. Bir dakika, bir dakika, ciddi mi bu? Ben level atladım ama hala sürücü kiralayamıyorum. Ha, ödül olarak çünkü sürücü, e, sürücü arttırmıyor burada. Bak mesela üç level yaparsak sürücü, bir sefer sürücü alabileceğiz. Ve sürücü akademisi alabileceğiz. Bu ne lan? Neyse onu az sonra alırız. Ne oluyor lan? Araba sesi duyuyorum. Arabamızı alalım. İş yapmaya devam. Lan direkt müşterinin önüne gitti bak. Siz seçilmiş kişisiniz. Taksim sizi seçti. Atlayın. Atlayın deyip kendim iniyorum. Nasılsın? İyiyim. Herkes artık soruyor. Ne kadar iyisiniz? Bir kilometre mi? Neyse. Central City'ye gitmek istiyorum lütfen. Niye Real varıyorsun? Tamam götüreceğim. Basalım gaza ve o görevi yapmaya çalışalım. altmış iki söyleyemediğim şeye ulaşmamız. Aa, ulaştık. Görev tamamlandı. Çok iyi. Hop dönelim şöyle. Bir an virajı kaçıracağım sandınız değil mi? Yine köprüden geçiyoruz. Manzarayı izleyelim şöyle. Beyefendi manzarayı izleyin. Bak manzara parasını ayrı alacağım ama.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Lan lan.
Ulan rampada uçmayayım derken duvara girdik. Uçsam daha iyiydi ya. beş e, tane müşteri teslim edince görevimiz bitiyor. Çok iyi. Sonra bir tane daha sürücü alabiliyoruz. O bu kim lan? Kalabalık bir ortama geldik ha. Buradan iyi müşteri buluruz. Şöyle geldik beyefendi. üç yüz seksen bir dolar. İyi, idare eder. O bu ne oğlum, süralecek gelmiş adamlar. Sen onu alamazsın bak. beş nokta altı puan diyor. Altındaki arabaya bak. Tamam oğlum, niye, niye gittin lan? Başkasını alabilirdim. Bak şunu alabilirdim mesela. Bunlar arabam çok küçük diyecek muhtemelen. Çünkü dört kişiler. Bakalım deneyelim. Aa aldık lan, çok iyi. Hop şöyle nasıl döndüm ama çok iyiydi bence. Hop geldik. Lütfen yeşil kutu içine park edin. Ya işimi öğretmeyin bana. Güzel sürüştü diyor. Teşekkür ederim yani işimiz. Görevimiz ne kadar kalmış? Son üç müşteri, hadi bitireceğiz. Ha iki iki. <laughs> Tamam tamam pardon. E, işim çıktı, bay bay. Şöyle dönelim bakalım. Çok güzel U dönüş yapmadım mı? Lan ne yapıyorsun deli herif? Yine karşımıza çıktı ya. Ya bu da şehrin öbür tarafına götürüyor beni. Hala sürüyoruz. bin beş yüz dolar. elli beş saniyede bin beş yüz dolar. Çok iyi. Kaldı iki müşteri. Bir dakika, virajı kaçırdık. Hop U dönüşü, sıkıntı yok. Devam böyle. O trafiğe çıktık lan. Arabalar falan geçiyor. Lan çok hızlıyız be. Bir de turbolu arabamız olsa keşke. Basardık uçardık. Lan yine kaçırdık virajı. Dur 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 dur. Ha buradan çıkabilir miyiz? Tamam buradan çıkarız herhalde. Buradan şu şekil çıkarız. Tamam tamam. Tamam yola girdik tekrar, sıkıntı yok. üç yüz yetmiş dokuz dolar. Lan bin beş yüz metre getirdim seni. Neyse. Şöyle iki sıfır. Gelin sizi alayım. Buyurun dört kişiyi aldık. Hadi gidelim. Yalnız on bin dolarımız olmuş var ya, mükemmel araba alacağız. Son bir müşterimiz kalmış. Onlar da bu zaten. Bunları bıraktıktan sonra ofisimizi yükseltebiliyoruz. Geldik geldik geldik. Fazla gittik. üç yüz altmış sekiz var. Neyse. Görevi tamamladık. Bu ne? Aa, yarış gelmiş. Ne oluyor lan? Şirketimizi yükseltelim bakalım. Ve yükselttik. Oo, yeni bir sürü arabanın kilidini açtık. Çok iyi. dört bin dolar hediye verdi. Artı olarak bir de sürücü kazandık. Hem bu sürücümüze bir araba atayalım. Onu bu arabayı verelim ve kendimize yeni bir araba alalım. Böyle bakalım. on beş bin dolar paramız var. on beş bin dolar şöyle bir araba var. Bir resmi yüklensin bakalım. Ha, yok be, çok iyi değil. O bak burada mesela on buçuğa hem daha büyük hem de dört sıfır yıldıza kadar alan bir arabamız var. Onun dışında burada güzel arabamız var da bizim için yıldız önemli şu an. O yüzden bunu alıyorum. Aldım. Bu da yavaştır ama şimdi ya. Modifiye şöyle spoiler koyabiliriz. Tamam şunu koyalım, yeterli. Arabamıza bir bakalım. Oo güzel lan, ne oluyor? Ben niye görünmezim? <laughs> Lan görünmezim şu an, arabaya binemedim. Bu arada yeni aldığımız işi de dakikada yüz doksan bir dolar getiriyor. Bu da sekiz getiriyor. Yani hesaplayınca bir üç yüz dolar falan oluyor. Yani arabaya binemiyorum. Arabayı almıyor. Heh sonunda bindim. Baya güzel, bunda baya ben müşteri de alırız. Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.